Arkadaşlar, bu videomuzda GTA 5'te nasıl tüm silahlara sahip olunur onu göstereceğim. Hemen FPS modundan çıkalım ve hile kodunu telefonumuza yazalım. FPS modundan çıktım. Şimdi numara yazma kısmına gelelim. Numara yazma kısmındayız. Şimdi o numarayı yazalım. Numarayı yazayım. Sizle beraber göz atalım, oluyor mu olmuyor mu? Arkadaşlar, bu numarayı yazacaktık. Numarayı da göstereyim size. Numarayı hemen yazın. Bir yere not aldıysanız hemen arıyorum o numarayı ve tüm silahlara sahip oluyor muyuz, olamıyor muyuz görelim. Arkadaşlar, oyun aradım ve kapattım. Şimdi silah bölümünü açacağız. 3, 2, 1, bekleyin. 0. Tüm silahlara sahibiz arkadaşlar. Bu vallahi billahi gerçek. Gerçek değilse 0 like gelsin videoya. O derece söylüyorum. %100 gerçek. Bunu bir de Michael'sını yapalım mı bir dahaki videoda? Yorumlara yazın. Görüşürüz.